Sistemi bozulmaya başlayınca Osmanlı Devleti mali olarak, yani yıllık olarak topraklarını kiraya verdiği iltizam sistemine özellikle 15, 16 ve 17. Yüzyıllarda özellikle uzak eyaletlerde, yani baktığımız zaman Balkanların içlerinde ve Yemen'de, Suudi Arabistan'da, Suudi Arabistan dışında tutalım, orası kutsal topraklar olduğu için, yani Afrika ülkelerinde arkadaşlar yıllık kiraya verilen topraklara iltizam, bunu işleten kişiye ise mültezim adı verilmiştir. Özellikle Osmanlı gerileme döneminden itibaren iltizam sistemi de zayıflamaya başlamış ve Osmanlı Devleti özellikle toprakları yıllık kiraya vermektense ömür boyu verilen malikane sistemine dönüşmüştür. Ve malikane